Arkadaşlar merhaba. Bulldozer marka aldığımız matkap hilti kırıcının daha önceden zaten tanıtımını yapmıştık, kutu açılımını. Şimdi bugün onun denemesini yapacağız. Şöyle de şunu açıp şey yapayım. Şöyleydi zaten cihaz. Bunun için denemesini yapacağız. Bununla e, komşunun bir tadilat işleri var evde. Şu uçları kullanacağız onda. Bunları çıkartalım. Şu kutusunda hazır çıkmıştı zaten bunu. Bir de şurada bir uç daha var. Oh, düştü aşağıya. Şu, bunların hepsi kutudan çıkmıştı. Bunları deneyerekten beton kırma, fayans kaldırma işlemi yapacağız. Zaten bu da size ürünü alıp almamakla ilgili karar vermenize yardımcı olacaktır. Şimdi kutuyu şey yayını kapatıp kırma işlemine başlarken tekrar başlatacağız. Görüşmek üzere. Duvarı da kırsana duvarı. Duvarı da kırsana duvarı.
Hayırdır inşallah.
Tamam, çok gitme. Sadece bir kat giy. Sadece sıvayı kır. <laughs> Öbürünü mü taksın? Sivriyi mi takacaksın?
Sivri takalım ha.
Çok derine girme.
Yoruldum ya.
Çok derine girme.
Hı? Gel abi biraz iş çıkar ya, bir şey olmaz.
Arkadaşlar şurayı da kırdık. Ama yalnız kırma işlemini yaparken kaydı kaydetmemiş telefon nedense. Böyle burayı da geldik. Burayı da yaklaşık on dakika falan sürdü. Şöyle göstereyim parmağımla. Yaklaşık bir üç dört santim, üç santim falan derinliğinde. Mermerde de kırmayı burayı on dakika falan sürdü dediğim gibi. Onda da gayet başarılıydı yani. Mecbur. Önceki video kaydı çıkmadığı için tekrardan sonradan bir kayıt yapayım size göstermek istedim. Arkadaşlar burada şap kırdık. Şu duvardan. Şöyle geldik geldik geldik. Buraya kadar. Duvarı da kırdık. Hani dinlene dinlene on beş dakika falan sürdü. Salonda fayans kırdık. O da on dakika falan sürdü. Makine çok ısındı mı? Bakalım. Çok fazla ısı yok. Uçlarımız hala sapasağlam. Şurada diğer ucumuz. Şey yok. Deformasyon yok. Şu anda şu malzeme kırmasına göre iyi sayılır. Yani iyi yani güzel.